Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Arap mutfağından bir yemek yapacağım. Kepse pilavı. Onun için gerekli olan malzemelerimden e, yarım çay bardağı zeytinyağı ve yarım yemek kaşığı tereyağımı tavama alıp eritiyorum. Erittikten sonra üzerine bir e, soğanı ufak ufak doğradım ve çok az sarartıp baharatlarını ekleyeceğim. Evet, sararmış olan soğanlarımın üzerine kepse baharatı, pul biber e, ekledim ve tane, tane karabiberimi de ekledim. Üzerine e, defne yaprağı ve çok ince dilimlemiş olduğum e, limonumu da ekleyip karıştırdım. Daha sonra üzerine yıkanmış, temizlenmiş ve süzülmüş olan kalçalı butumu ekleyip mühürleyeceğim. Arkalı önlü mühürlüyorum. Yaklaşık e, yani bir dakika bile olmayacak şekilde bırakıp fırın tepsime e, farklı bir kaba alacağım. Evet, gördüğünüz gibi ilk iki tanesini mühürledim. Tabağıma alıyorum. Şimdi diğer iki tanesini de mühürleyeceğim. Bu arada soğanların e, yanmamasına dikkat edin. Son iki tanesini de mühürledikten sonra tekrar e, kabıma alıp geniş bir tencerede bir yirmi dakika kaynatacağım. Evet, geniş tencereme sosuyla birlikte döküyorum. Tavada kalan sosa da az bir şey su döküp tencerenize ilave edin. dört tane dört kalçalı butumu tencereme aldım. Üzerine sosunu da döktüm ve üzerine bir buçuk litre, toplamda bir buçuk litre sıcak suyumu ekleyip e, kaynatacağım. Kaynayana kadar harlı ateşte bırakıyorum. Daha sonra orta kısık ateşe alıp bir yirmi yirmi beş dakika, yirmi dakika pişirmeniz yeterli. yirmi dakika pişirip fırın tepsime alacağım. Evet, gördüğünüz gibi kaynadı. Orta kısık ateşe getirdim. Ve şimdi yirmi dakika kaynamasını sağlayacağım. Üzerime tuzumu da ekliyorum. Evet, e, tavuk butlarım yirmi dakika kadar yirmi dakika kaynadı. Şimdi fırına atacağım. Paslanmaz fırın tepsime alıyorum.
Güzelce yerleştirdikten sonra üzerine kaynamış olan sudan, soslu sudan dört kepçe döküp fırında kızarana kadar pişireceğim. Tabii ki üzerini de soslayacağım. Sosum için yaklaşık yarım yemek kaşığı domates salçamı ve iki yemek kaşığı zeytinyağımı ve yarım çay kaşığı karabiberimi ekleyip güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra arkadaşlar tavuk butlarımın üzerine üst tarafına güzelce sürüyorum. Evet, çok az bir şey, çok az da bir tuz ekledim. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi gördüğünüz gibi kaşıkla sürüyorum. İster elle ister kaşıkla sürebilirsiniz. Her tarafına yayacak, yayın arkadaşlar sosunu ve güzel bir şekilde nar gibi kızarana kadar fırında bekletin. Evet, soslama işlemim hazır. Şimdi fırına vereceğim. Tavuklarım fırında kızarırken ben pilavımı yapmaya başlıyorum. Yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağımda e, havuçlarımı kızartıyorum. Hafif rengini vermesini sağlıyorum. Bu arada jülyen doğradım. E, ince doğramayın, kırılmasına sebep olur. Bir kahvaltı tabağı kadar beş adet ufak boylu bir kahvaltı tabağı kadar doğrasanız yeterli. Ee, üzerine kaynamış olan soslu tavuk suyundan ekliyorum. Yağlı olduğu için ben yağını çok az koydum. Yarım çay bardağından yaklaşık bir çay bar- bir parmak eksik. Tuzumu da ekledim. Tuzumu da ekledikten sonra üzerine sıcak suda en az yirmi dakika beklemiş olan basmati pirinci, özelliği zaten basmati pirinç ile olması bu Arap yemeğinin. Basmati pirincimi süzülmüş olan basmati pirincimi ekleyip e, yüksek harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte e, pişmeye bıraktım. Evet, e, gördüğünüz gibi suyuna da baktım. Suyunu çekmiş, taneli olduğunda görüyorsunuz. Yapış yapış kesinlikle olmadı. İnanın e, çok lezzetli bir pilav oldu. Özellikle de sıcak suda beklemenizi e, öneririm.
Pilavım hazır. Bir beş dakika, beş on dakika dinlenmeye bıraktım. Ee, diğer taraftan e, kuru yemişlerimi kavuracağım. Onun için yarım yemek kaşığı ve bir yemek kaşığı diyebilirim. Hani çok yağlı sevmiyorsanız yarım, ben bir yemek kaşığı koydum. E, fıstık, e, kaju kullanabilirsiniz. Maalesef ben markete de sordum. Tuzsuz fıstık yoktu. Ben de elimdekini kullanmak istedim. E, evimde tane fıstık vardı. Onu kullandım. Çok az bir kavrulduktan sonra bakın tereyağını az gördüm. Tereyağını tekrar ekledim. Üzerine üç yemek kaşığı çekirdeksiz üzümümü de ekleyip kavurup bir kenara bırakıyorum. Birazdan tavuğum, e, pilavımın üzerine serpeceğim. Şimdi dinlenmiş olan pirincimi güzel bir şekilde karıştıracağım. Çok zedelemeden e, nazik hareketlerle karıştırıyorum. Bakın taneliğini görebiliyorsunuz. Mutlaka sıcak suda bekletin. E, hangi pirinci kullanırsanız kullanın, gerçekten sıcak suda beklettiğiniz zaman taneli e, ve lezzetli oluyor. Nişastasından arınmış oluyor. Evet, e, basmati pirinci e, özellikle bu yemeğin özelliği basmati pirinç ile olması. Bakın taneliğini tekrar gösteriyorum size. Şimdi geniş yayvan fırın tepsime bütün pilavımı boşaltıyorum. Gerçekten misafirlerinize e, ve özel e, gördüğünüz insanlara yapabileceğiniz e, hem göze hem mideye, mideye hitap eden lezzetli bir yemek. Ya göründüğü kadar uğraştırmıyor. Bildikten sonra inanın çok pratik bir yemek. Üzerine nar gibi kızarmış olan tavuk butlarımı, kalçalı butlarımı ekliyorum. Ve kuru yemişlerden de kaşıkla her tarafına gelecek şekilde ekledikten sonra maydanoz ile süsleyip sunuma hazır hale getiriyorum.
Evet, bu Arap yemeğinin e, hepsi bu kadar basit e, ama gerçekten bir o kadar da lezzetli. Denemenizi mutlaka öneririm. Arkadaşlar, bildirim zil sesinin tümüne basarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. E, ve abone değilseniz abone olmanızı da isterim. Üzerine e, tavuk suyumun yağlı kısmından ekliyorum. Şey, e, fırın tepsisinde kalan o yağlı kısmından da ekliyorum ki şöyle biraz canlılık, biraz da lezzet versin diye. E, size kaşıkla son bir sunum halini de göstereceğim. Kaşıkla taneliğini de göstermek istedim. Tadına da bakıyorum. E, tadı gerçekten muazzam olmuştu. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.